Onlar bir şey yazdıklarında cevap veriyor musun sen birebir onlara?
Yapıyorum hepsini. Tabii canım, benim onlarla şey var. Ayrı böyle bir grup kurmuşlar. Ben de varım orada. Arada
En çok oradan sana soru ne geliyor?
vallahi hatırlamıyorum ya. Öyle çok bir şey sormuyor. Yani yeni projelerle alakalı şeyler soruyorlar genelde.
Hı hı.
Onun haricinde hep hal hatır soruyoruz birbirimize.
Mesela bir izleyicimiz yazmış, klipleri çok güzel, ikinci bir proje gelir mi diye sormuşlar Doğu Swag'le birlikte.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben aldım haberini ama açıklamak ister misiniz?
Var. Var, bir proje daha var.
Yeniden gelecek.
<clears throat> Var.
Yine ikinizin ortak şarkısı.
Hı.
Adı falan belli mi? Bize böyle birazcık bir tüyolar verecek misiniz?
Söyleyelim mi?
Pişman değilim.
Pişman değilim.
Evet.
Yine bu tarz böyle bir şey mi yoksa biraz daha böyle bir farklılık olacak mı?
Ya bu sefer daha böyle şey, biraz daha böyle sevgiyle alakalı. Bu seferki kadar çok böyle agresif bir şarkı değil yani.
Ha, mesela sevgi dedin. Meryem demiş ki Semicenk aşka inanıyor mu? Doğu'ya da aynı soruyu sorabiliriz. Aşk nasıl onların hayatında?
Yani inanıyoruz ben. Ben inanıyorum. Sen inanıyor musun?
Allah Allah. O inanıyorsa ben daha çok inanıyorum. Yani Orçun inanıyorsa evrendeki herkesin aşka inanması lazım.
Allah Allah.
Mesela o kelimeleri nasıl bir araya getiriyorsun? Aşka inancın vardır bence mutlaka.
Var dedim zaten.
Tamam.
Ben de inanıyorum da ben geçici bir şey olduğuna da inanıyorum aynı zamanda.
Var ya.
Yani.
Ha, sevgiye mi dönüşüyor diyorsun?
Yo, tamamen bitiyor da.
Meryem ortalığı karıştırdın kız.
Öyle ama ya. Ben yani tabii ki de istisnalar vardır ama ben böyle 40 yıl 50 yıl evli olup da hiç mutlu olan birini hiç görmedim yani.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Demek ki bu ne? Hani aşk denilen şey bitiyor yani.
Basamak basamak gidiyor. Aşk, sevgi, bağlılık. Onlar bir şey yazdıklarında cevap veriyor musun sen birebir onlara?
Yapıyorum hepsini. Tabii canım, benim onlarla şey var. Ayrı böyle bir grup kurmuşlar. Ben de varım orada. Arada
En çok oradan sana soru ne geliyor?
vallahi hatırlamıyorum ya. Öyle çok bir şey sormuyor. Yani yeni projelerle alakalı şeyler soruyorlar genelde.
Hı hı.
Onun haricinde hep hal hatır soruyoruz birbirimize.
Mesela bir izleyicimiz yazmış, klipleri çok güzel, ikinci bir proje gelir mi diye sormuşlar Doğu Swag'le birlikte.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben aldım haberini ama açıklamak ister misiniz?
Var. Var, bir proje daha var.
Yeniden gelecek.
<clears throat> Var.
Yine ikinizin ortak şarkısı.
Hı.
Adı falan belli mi? Bize böyle birazcık bir tüyolar verecek misiniz?
Söyleyelim mi?
Pişman değilim.
Pişman değilim.
Evet.
Yine bu tarz böyle bir şey mi yoksa biraz daha böyle bir farklılık olacak mı?
Ya bu sefer daha böyle şey, biraz daha böyle sevgiyle alakalı. Bu seferki kadar çok böyle agresif bir şarkı değil yani.
Ha, mesela sevgi dedin. Meryem demiş ki Semicenk aşka inanıyor mu? Doğu'ya da aynı soruyu sorabiliriz. Aşk nasıl onların hayatında?
Yani inanıyoruz ben. Ben inanıyorum. Sen inanıyor musun?
Allah Allah. O inanıyorsa ben daha çok inanıyorum.
Yani Orçun inanıyorsa evrendeki herkesin aşka inanması lazım.
Allah Allah.
Mesela o kelimeleri nasıl bir araya getiriyorsun? Aşka inancın vardır bence mutlaka.
Var dedim zaten.
Tamam.
Ben de inanıyorum da ben geçici bir şey olduğuna da inanıyorum aynı zamanda.
Var ya.
Yani.
Ha, sevgiye mi dönüşüyor diyorsun?
Yo, tamamen bitiyor da.
Meryem ortalığı karıştırdın kız.
Öyle ama ya. Ben yani tabii ki de istisnalar vardır ama ben böyle 40 yıl 50 yıl evli olup da hiç mutlu olan birini hiç görmedim yani.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Demek ki bu ne? Hani aşk denilen şey bitiyor yani.
Basamak basamak gidiyor. Aşk, sevgi, bağlılık.
Ben gördüm bu arada ya o kadar uzun süre evli olup mutlu olanı yani. Benim annemin dedesi var.
Gerçekten. Hı hı.
Annemin dedesi yani. Karısı yeni vefat etti ama çok seviyorlardı birbirlerini yani.
İşte o bir sevgiye dönüşmüyor mu işte?
Kadın oturuyorken işte altına karton falan koyuyordu üşümesin diye yani.
O kadar derece.
Tabii tabii.
Tamam işte istisnalar olabilir dedim zaten.
Tabii illaki yani.
Harika bir program. Semicenk'e sormak istiyorum. Fanları hakkında ne düşünüyor? Bu arada fanların deli gibi yazıyor bu arada.
Hepsini çok seviyorum vallahi, sağ olsunlar.
Seviyorsun.
Destekliyorlar bizi. Fan da ben demek istemiyorum aslında.
Bursa'da
Kardeşlerim gibiler yani. Aynen.
sevenlerin. Bursa'dan şu anda sizi severek izliyoruz. Doğu Swag'le bir araya nasıl geldiler? Zaten programın en başında söylemiştik arkadaşlar. Zaten aynı yapım şirketindeler. İyi ki de bir araya gelmişler çünkü güzel bir harmanlama oldu diye düşünüyorum ben bu Bir Anda Düşüverdim şarkısında bir araya gelmeleri. Bursa'da konserleri olacak mı? Doğu ve Semih'in.
Bursa'da.
Senin bir takvimin açıklandı zaten. Maşallah diyelim.
Hı hı.
Taşları da vuralım.
Sağ olun. İlk İstanbul'da Aqua Florya'da olacak konserimiz.
Hı hı.
Bayramda herhalde. Bursa'ya da gideceğim ya. Var yani konserimiz.
Zaten Semicenk'in Instagram sayfasına girdiğinizde bütün detayları, konser takvimini orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada bir poster halinde paylaştılar. Duruyor herhalde değil mi oradaki şey?
Evet.
Senin var mı yakında konserin?
Biz albüm dolayısıyla kapalıydık bir süre.
<laughs> Tabii çalıştık, şimdi meyvelerini almaya mı çalışıyorsun?
Şimdi başlayacağız yavaş yavaş. Yani albüm yapıyorduk. Çok kapatmıştık kendimizi, çalışıyorduk.
Hı hı.
O yüzden konser almayı bırakmıştık. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız herhalde.
Şimdi çok kısa bir süre 2020 yılında hayatımıza girdin. Maşallah şarkın çok fazla sevildi dijitalde.
Evet.
Ondan sonra Ben Çocuk Değildim galiba değil mi? Şarkının adını yanlış hatırlamıyorum. Böyle peş peşe güzel şarkılar çıkardın. Bu kısa süredeki başarı Doğu'nun istediği başarı mı?
Yani her zaman tabii daha yükseğini istiyor insan.
Hı hı.
Yani hep hedefim daha yukarılarda tabii ki yani. Ama tatmin etti beni yani açıkçası.
Ne hedef ne peki?
Yani Nasıl anlatayım ki?
Ya vardır canım. Mesela benim de bir hedefim var mutlaka. Semih'in de bir hedefi vardır koşu. Semih de alttan alttan gülüyor ama.
Yani ikimizin hedefi global olmak herhalde yani, değil mi kanka?
<laughs>
Global istiyorsundur yani. Ben global istiyoruz ya, evet.
Tabii canım.
Semih de çok uğraşıyor bu arada, bilgin olsun.
Evet evet biliyorum.
Arabesk albüm çıkarmayı düşünüyor musun Semicenk?
Arabesk albüm değil de tamamıyla albüm sayılmasa da 2-3 bir şarkı yapacağım yani.
Single single.
Eski şarkılardan alıp böyle kullanacağım, evet, şeyler de var.
Cover.
Kendi yazdıklarım da var arabesk formunda.
Aa.
Onları yapacağız.
Ters köşe bir şey geliyor o zaman yine.
Evet.
Siyah dışında başka bir renk giymeyi düşünüyorlar mı? Sen de mi öyle sırf siyahçısın? Neden ikiniz de böyle?
Yok, o renkli giyiniyor ya.
Ben giyiniyorum ya. Bugün böyle denk gelmiş yani.
Sen?
Normalde bazen bir kombin yapıyor.
Ama pantolonun tarzmış bu arada Semih.
Teşekkür ederim.
Ayağa kalkınca gördüm de havalı.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Beyaz falan giyiyorum ben. Yani giydiğim 3 renk var. Gri, siyah, bir de beyaz. Orçun
Neden daha renkliyi tercih etmiyorsun?
sevmiyorum ya abi ben çok renkli.
Daha mı rahat hissediyorsun böyle kendini?
Evet.
Süper.
Orçun'u görüyorum renkli. Hiç hoşuma gitmiyor.
Ben ekstradan bir turuncu giyiyorum, o kadar yani.
Sarı siyah falan giyiyor. Böyle arı, arı gibi geziyor.
Aa aynen. Bazen arı gibi geziyorum ortada. Aynen aynen.
Ciddi misin? Aa, öyle fotoğrafın var mı? Bakayım birazdan.
Yok var mı? Yok, yok herhalde ya. Yok herhalde.
Kolyeler falan çok tarz senin.
Teşekkür ederim.
Aksesuarlar. Kaç tane var mesela kolyen?
Yani bayağı vardı ama arkadaşlarım alıp götürmüş falan kalmamış. Bir tek bu kalmış.
Hediye mi ediyorsun?
Yok, alıp gitmişler yani.